İn arabadan. İn arabadan in. Kaldır ellerini. Kaldır.
Allah! Lan yolu niye kapıyorsunuz?
Yaslan arabaya.
Polisim lan ben, polis. Aç yolu. Aç.
Yaslan.
Açsanıza yolu, polisim lan ben, polis. Lan dur, dur, lan dur. Lan dur, polisim lan ben, polis. Eski polisim. Lan oğlum ne yapıyor lan?
Araçta silah var.
Lan ne yapıyorsun, bırak. Oğlum oğlum var benim. Oğlumu kaçırdılar lan. Lan yanlış yapıyorsunuz lan. Polisim diyorum lan. Polisim lan. Polisim lan.
Ayşegül abla.
Hı.
Babam gelecek değil mi?
Ne yapar ne eder gelir o, merak etme.
Babam ne kadar değişik bir adam. Yani yaşamayı başaramıyor ama onun dışında her şeyi başarıyor.
O da bir meziyet sonuçta.
Mesela bir soru soruyorsun. Oha, on beş saat anlatıyor.
Bilmez miyim?
Bir keresinde cennet sormuştum. Hatırlıyor musun? Ya baba, bu cennet güzel bir yer mi?
Cennet güzel olmaz olur mu oğlum? Bir yer düşün, sabah menemen yiyorsun, akşam pizza.
Oo, tam benlikmiş o zaman.
Tabii ya, tam senlik.
Peki nasıl bir yer burası?
Anlatalım. Sonsuz huzur ve sevgi ortamından oluşan cennetimiz dört bir tarafından cehennemle çevrili olup
Aa, oraya hiç girme.
bütün aşıkların kavuştuğu bir yer düşün. Hepsinin. Sevdiğimiz kim varsa orada. Ayrılık tedavülden kalkmış, üzüntü yok, keder yok. Hep mutluluk var, hep. Düşünsene Sinan. Almanlar yeniliyor ama sen yenik sayılmıyorsun. Enflasyon artıyor ama paran değer kazanıyor. Bütün derslerden çakıyorsun ama takdir veriyorlar. Hele bir de var ya, On bin tane Pelin. Hepsi de Sinan. Yalvarırım beni sev ya. Sinan ne olur beni sev diye ağlıyor. Yiyorsun, içiyorsun, kilo almıyorsun. Bütün kadınlar Adriana Lima gibi güzel. Bütün erkekler benim gibi yakışıklı. Of be of. Ulan ben bile kafayı yerim yani he, o kadar.
Nereden çıktı şimdi Adriana Lima? Değil mi?
Cennet kardeşim. Cennet ya. Teşbih, teşbih çocuk anlasın diye.
Peki baba, nasıl giriliyor buraya? Sen de geleceksin değil mi?
Ah, benim iş biraz zor Sinancığım. Ben anca bir arkadaşa bakıp çıkacağım ayağıyla. Bir denerim. Olmadı artık. Araya bir tanıdık falan sokacağız. Başka türlü olmaz o iş.
Sinancığım, canım sen hiç üzülme. Bu babam var ya, ne yapar ne eder o cennete girmenin bir yolunu bulur. Aman cennet mennet nereden geldi ki şimdi aklına yani? Senin çok uzun yolların var oraya, boş ver.
Ayşegül abla, bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Seni neredeyse annem kadar çok seviyorum.
Ben de seni benim oğlummuşsun gibi çok seviyorum.
Hakikaten neden öyle geliyor?
Kalbimizde.
İyi ki varsın Ayşegül abla. Sen olmasaydın çok korkardım.
İyi ki sen de benim yanımdasın Sinan. Korkusuz şövalyem benim. Hı?
Poyraz'dan hala haber yok mu? Yok. Aradım açmıyor. Neyse. Şu işi halledelim sonra Nevra'ya gideceğiz. Sıra onda.
Temizleyecek miyiz?
Girişim onu istemiyor. Ne derlerse onu yapacağız.
Anladım. Ama önce fotoğrafları almamız lazım.
İyice canım sıkılmaya başladı. Bir daha arayayım şu herifi.
Lan oğlum diyorum, oğlum ellerinde diyorum. Sevdiğim diyorum, ellerinde diyorum. Lan bak çok büyük yanlış yapıyorsunuz lan. Ulan var ya onlara bir şey olsun. Hayat lan sizin. Duydunuz mu lan? Bıraksana lan bırak çıkacağım. Lan bırak. Lan! Arkadaşım beni dinler misin? Mümtaz Tok'u ara. Mümtaz Tok. Mümtaz Tok'u ara. Anlatır o sana her şeyi biliyor. Ulan anlatır o sana her şeyi. İstihbarat elemanıyım lan ben. İstihbarat lan istihbarat.
Ben de Emniyet Genel Müdürüyüm zaten.
Birader. Birader. Arkadaşım. Lan! Güzel kardeşim. Başınıza yıkacağım lan burayı. Bak telefonumu verin en azından telefonumu. Başınıza yıkacağım lan burayı. Adamlarla öyle irtibat kuruyoruz. Arayacaklar söyleyeyim. Bekleyin diyeyim lan en azından bekleyin diyeyim. Mahvedeceğim lan size.
Hadi kardeşim, hadi.
Lan! Başınıza yıkacağım lan. Hepinizi.
Sizinki cevap da vermiyor. Ne oldu? Sattı galiba. O kadar da sevmiyormuş anlaşılan.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Bak sen ufak tefeksin ama dilin de bayağı uzunmuş. O dilini koparırım senin.
Bak aslanım, Ayşegül abladan uzak duracaksın.
Ne diyorsun lan sen bücür?
Bücür senin babandır.
Lan git.
Ne oluyor burada? Bulaşma şunlara, yürü hadi.
Babam gösterecek size. Hepinizi gösterecek.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.